Biz unutmak istesek de kendisini sürekli hatırlatan bir gerçeğimiz var. Deprem. Kahramanmaraşlı merkezli depremlerde bu. Hatay Defne'de bir tarla, arkamdaki fotoğrafta görüyorsunuz, tam olarak ikiye bölündü. Şimdi depremden sonra çok sonra tesadüfen fark edilen bir durum var burada. Bu yarık 15 metre uzunluğunda, derinliği 4 metre ve aslında ne kadar ucuz atlatıldığını gösteriyor bazı durumların. Şimdi içinde, haberin içinde anlayacaksınız bunu ama deprem bize ne diyor? Biz kendimizi unutsak da ders alın ve Büyük İstanbul, Büyük Marmara depremine hazır olun diyor.
Genişliği 3, derinliği 4, uzunluğu 15 metre olan devasa bir yarık. Sağında ve solunda örülmüş izlenimi veren duvarlar var. Hatay Defne'de depremin ikiye böldüğü tarla görüntüsüyle ilgi çekti.
Bahçeye gelen bir arkadaş aşağıya inerken bizi aradı ve bu durumun olduğunu söylediler. Çok üzüldüm ve korktum. Yani düşün, bir ev olsaydı burada ne olurdu?
Kahramanmaraş merkezli depremler Hatay'ın Defne ilçesi Çınarlı mahallesinde bulunan Süleyman Öztürk'e ait tarlayı ikiye ayırdı. Depremden uzun süre sonra fark edilen yarık merak uyandırdı. Tarla sahibi Süleyman Öztürk, 18 dönümlük tarlasının depremin etkisiyle ikiye bölündüğünü gördüğünde başta çok şaşırdığını anlatıyor.
Boydan boya devam ediyor. Sanki duvar örülmüş yarılan yerde. Sağında solunda duvarlar var.
Tarla sahibinin çözüm için farklı fikirleri var.
Kimi bana diyor burasını havuz, sağ solunu kapat, havuz olsun, su biriktir, bahçeyi sularsınız.
Siz ne yapacaksınız? Kapatacak mısınız?
Daha kesin bir karar vermedim.